Tekrar merhaba. Yay dalgalarıyla ilgili son bir kısmımız kalmıştı. Atmanın farklı ortamlardan geçişi kalmıştı. Onu bu videoda halledeceğiz ve yay dalgalarının konu anlatım kısmını bitirmiş olacağız. Bu video özellikle önemli. Çünkü bu videoda bazı yerler piyasada çoğu kaynakta hala yanlış anlatılıyor. Hatta bu yanlış anlatım ders kitabında bile vardı. Ama ders kitabının bu yılki baskısında sanırım bu düzeltilmiş. Güncel kitaba göz attığımda o bilginin düzeltilmiş olduğunu gördüm. Bir yay atmasının ya da herhangi bir yay dalgasının farklı ortama geçmesi demek ne demek? Bir kere yaylar için ortam ne demek? Yaylar için ortam dediğimiz şey yayın özellikleriyle ilgiliydi. Yayı geren kuvvete bağlı bir ifade, yayın kalınlığı yani birim uzunluğunun kütlesine bağlı ifade, yani mü'ye bağlı ifade. Hatta hız ortama bağlıdır demiştik. Yay dalgalarındaki hızın kök içerisinde yayı geren kuvvet bölü yayın kalınlığı olduğunu söylemiştik. Biz burada iki yayı birbirine bağlayacağız. İnce yayla kalın yayı birbirine bağlayacağız. Dolayısıyla iki farklı ortamı yan yana getirmiş olacağız. Farklı ortamdan kastımız yayın inceliği ve kalınlığı olacak. Kuvvetle herhangi bir alakamız olmayacak. Neden olmayacak? Çünkü bu iki yay birbirine bağlandıysa ve dengedeyse, örneğin şurada bir O noktası düşünürsem bu O noktasının orada durduğunu, sağa ötelenmediğini, sola ötelenmediğini söylersem bunun üzerindeki net kuvvet sıfırdır. O zaman kalın yayın bunu sağ tarafa doğru F kuvvetiyle çektiğini söylersem, kalın yayda F kuvveti var dersem, o zaman ince yayda bunu sol tarafa doğru F kuvvetiyle çekiyordur. İnce yayda da sola doğru F kuvveti vardır demiş olurum. Sonuçta O noktası herhangi bir sağa sola öteleme hareketi yapmıyor. O zaman iki yayda da aynı kuvvet var. Ortam farklılığını belirleyecek olan şey mü olacaktır. Kalınlık, incelik olacaktır. İlk önce ince yaydan kalın yaya bir atma göndereceğiz. Baş yukarı bir atma gönderiyoruz. Bu arkadaşın üç özelliğine bakacağız. Hızına bakacağız, genliğine bakacağız ve genişliğine bakacağız. Bunlar nasıl değişir, değişir mi? Bunlara odaklanacağız. Önceki videomuzda yansımaları öğrenmiştik gençler. Sabit uçtan geri yansıma, serbest uçtan geri yansımayı görmüştük. İnce yaydan kalın yaya geçerken bağlantı noktası burası bir nevi engel görevi görür. Baş yukarı gelen atma kalın yaya geçerken bir engelle karşılaşır. İnceden kalına geçtiğimiz için, daha ağır bir ortama geçtiğimiz için, bu arkadaşı yerinden kıpırdatmak daha zor olduğu için sabit uç gibi davranacaktır. Bakın sabit uçtur demiyorum. Sabit uç gibi diyorum. Eğer tamamen sabit uç olduğunu söyleseydim baş yukarı gelen atma, hatırlayın, sabit uçta baş aşağı oluyordu ve geri dönüyordu. Yani yansıyan atmamız olurdu. O kadar, başka bir şeyimiz olmazdı. Fakat bu sabit uç gibi davranıyor. Yani dümdüz bir duvar değil. Az da olsa burası kıpırdayabilen bir şey ve atmanın da üzerinde gitmesine izin verebilen bir şey. O yüzden bizim iletilen bir atmamız da oluşacaktır gençler. Baş yukarı gelen atma baş yukarı şeklinde iletilmeye devam ediyor. Yoluna devam ediyor. Ama burası sabit uç gibi davrandığı için, ağır bir yaya geçiş olduğu için tepe taklak olarak, baş aşağı olarak da yansıyan bir atma elde ediyoruz. Peki baş aşağı bir atma gönderseydim ince yaydan kalın yaya ne olacaktı? Yine sonuçta burası sabit bir uç değil, onun gibi davranan bir engel. O yüzden yine ben yoluma devam edeceğim. Yani kalın yayda da iletilen bir parçam olacak. Sağa doğru gitmeye devam edeceğim. Eğer ben çukur şeklindeysem, baş aşağıysam iletilen kısmım da aynen devam edecektir. Çünkü o benim yola devam etmiş halim. Peki burası sabit uç gibi davranıyor. E, yansıma olması lazım o yüzden. Tepe taklak durumu olacak. Sabit uç gibi davranacak. Dolayısıyla bu sefer de baş yukarı şeklinde, yani sola doğru giden bir yansıma elde edeceğiz. O zaman ben şunu görüyorum. Gelen atma nasılsa iletilen atma da kesinlikle öyledir. Tepe geliyorsan tepe gidiyorsun. Çukur geliyorsan çukur gidiyorsun. Ama yansıyanın tepe mi çukur mu, baş yukarı mı baş aşağı mı olduğunu ne belirliyor? Sabit uç gibi davranıp davranmamak belirliyor. Öncelikle hızları konuşalım. Gelen atmanın hızına ben gençler V G diyorum. Yansıyan atmanın hızına, yani şu arkadaşa V Y diyorum. İletilen atmanın hızına da V I diyorum. Yay dalgalarında hız ortama bağlıdır. Yayı geren kuvvete bağlıdır. Yayın kalınlığına bağlıdır. Kök içerisinde bunu yazabiliriz. Az önce söyledim. Kuvvetle alakalı bir işimiz yok. Çünkü iki yayda da, kalında da incede de aynı kuvvet var. Benim odaklanacağım şey yayın kalın olup olmaması. Mü fazlaysa benim hızım daha küçük olmalıdır. Yani eğer ben kalın yayda ilerliyorsam hızım az olmalıdır gençler. Peki aynı yaydaysam, yani inceden gelip inceden yoluma devam ediyorsam ortam değişmediği için hızım da değişmeyecektir. O yüzden gelen atmayla yansıyan atma ikisi de aynı ortamda, aynı ince yayda bulunduğu için bu iki arkadaş birbirine eşit. Gelen atmanın hızıyla yansıyan atmanın hızı eşit. Bunlar ince yaydalar. Hızları daha fazla, kalın yayda daha yavaşım. İletilen atmam kalın yayda ilerlediği için iletilen atmamın hızı en küçüktür diyebilirim. Yatayı konuşalım, yani genişlikleri konuşalım. Gelenin genişliği X G, yansıyanın genişliği X Y, iletilenin genişliği de X I olsun. Gördüğünüz gibi hızlar arasındaki ilişki neyse genişlikler arasındaki ilişki de o. Neden? Bunu da önceki videomuzda konuşmuştuk. Genişliği belirleyen şey bizim atmamızın hızına bağlı ve atmamızın oluşturulma süresine bağlı. Eğer bu bir dalga olsaydı periyoduna bağlı ya da frekansına bağlı diyecektik. Bu oluşturulma süresi biz oluşturulduğumuz anda belirlendiği için daha sonra değiştirilemiyor. Başka ortama geçmem, yansımam, iletilmem bunu değiştirmez. Senin oluşturulma süren oluştuğun anda belirlendi. Daha sonra değişmesi mantıksız olur. üç saniyede oluşturulmuş bir atmaya başka bir ortama geçince beş saniyede oluşturuldun sen diyemezsin. Bizim aslında bir tane atmamız var. Gelen atmamız var. Bu ne oluyor? Bir kısmı iletilen oluyor, bir kısmı yansıyan oluyor. İkiye parçalanıyor gibi düşünebiliriz. Bu üç arkadaşın da oluşturulma süresi şu arkadaş oluşturulduğu anda, gelen atma oluşturulduğu anda belirlendi. O yüzden bu üçü içinde ortaktır. Hızım büyükse genişliğim de büyüktür. Hızım küçükse genişliğim de küçüktür diyebilirim.
O yüzden hız kıyaslamasıyla genişlik kıyaslaması aynı çıkıyor. Gelenin genişliği ile yansıyanın genişliği eşit, iletilenden büyüktür gençler. Hızın genişliği nasıl belirlediğini konuştuğumuza göre ayrılma noktasından, yani O noktasından referans aldığımızda şuradaki D bir ve D iki mesafesinin kıyaslamasına da bakalım. Bakın gelen atma O noktasına geldiği anda bir kısmı iletilecek, bir kısmı geriye yansıyacak. Bunlar aynı anda oluşmaya başlıyorlar. Ama inceden kalına geçerken kalındaki yavaş biliyorsunuz. Yavaş olduğu için fazla ilerleyemeyecek. D iki mesafesi, yani ilerleme mesafesi küçük olacak. Yansıyan ise ince yayda, yani bu arkadaş hızlı hareket ediyor. O yüzden bu kaptırdı gitti. D bir mesafesi daha büyük olmalıdır. Çünkü yansıyan atma ince yayda olduğu için daha hızlıdır. Şimdi gelelim en kafa karıştıran yere, yani genlikler mevzusuna gençler. Şimdi biz şunu kesinlikle söyleyebiliriz. Gelen atmanın enerjisi eşittir yansıyan atmanın enerjisi artı iletilen atmanın enerjisi. Enerjinin korunumu gereği gelen arkadaş parçalanıp ikiye bölünecek. Bir kısmı iletilecek, bir kısmı yansıyacak. Dolayısıyla bu arkadaşların toplam enerjisi gelene eşittir. Enerji kaybı yok. Sürtünmeler ihmal, yaylarımız ideal. E hocam genlikte enerji hakkında bize bilgi veriyordu. Dolayısıyla gelen atmanın enerjisi yansıyandan da büyük, iletilenden de büyük. O zaman ben derim ki gelen atmanın genliği yansıyandan da büyüktür. Gelen atmanın genliği iletilenden de büyüktür. Evet doğru. İnceden kalına geçerken ben bunu söyleyebilirim. Buradaki sonuçlar doğru sonuçlardır. Herhangi bir problem çıkartmaz. Ama kalından inceye geçerken bu akıl yürütme biraz problemli bir akıl yürütme olacak. Detayını orada göreceğiz. Gelenin genliği iletilenden de büyük, yansıyandan da büyük. Hocam peki iletilenle yansıyanı kıyaslayabilir miyiz? Hayır, onları karşılaştıramayız. Farklı durumlarda farklı sonuçlar çıkabilir. İletilen daha büyük olabilir, yansıyanın genliği daha büyük olabilir. O yüzden yeterli bilgimiz şu an olmadığı için iletilenle yansıyanın genlikleri karşılaştırılamaz. Sadece gelenin genliğinin diğerlerinden büyük olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim kalın yaydan ince yaya geçiş. Kalın yaydan baş yukarı bir atma gönderiyoruz. İnce yaya geçerken ne olacak? Tam şu O noktasında biz ortam değiştiriyoruz gençler. Ama hala bir yay var. Yani benim atmamın yoluna devam edebileceği bir platform, bir ortam var. Baş yukarı gelen gelen atmam ince yaya aynı şekilde nasılsa öyle geçecek. Baş yukarıysa baş yukarı şeklinde iletilecek gençler. İletilen atmamız da gelenimizin şekli şemaliyle aynı olacak. Peki burada da yansıyan atma olacak mı? Tabii ki olacak. Çünkü burada ortam değiştiriyorsunuz. Burası da bir nevi engel görevi görüyor. Fakat burada nasıl bir engelden bahsediyoruz? Burada O noktası serbest uç gibi davranır gençler. Hatırlayın serbest ucu. Serbest uçta ne oluyordu? Baş yukarı gelen atmamız rahatlıkla hareket edebilen bir yere geldiğinde oradaki tanecik yukarıya çıkıyordu, aşağı iniyordu. Herhangi bir engellenme durumu söz konusu değildi. Yay tanecikleri baş yukarıyı oluşturma özelliklerini koruyabiliyorlardı. Sadece daha ileriye gidemiyorlardı, geri dönüyorlardı. Baş yukarı gelen baş yukarı geri dönüyordu. Burada tamamen geriye dönmeyeceğiz. Bir kısmımız iletilecek ama yansıyan bir kısmımız da olacak. Burası serbest uç gibi davrandığı için Bir kısmımız da baş yukarı olarak geriye yansıyacaktır gençler. Peki baş aşağı gelseydik, çukur gibi gelseydik sağ tarafa doğru kalından inceye geçerken nasıl ayrılacaktık? Nasıl geliyorsam öyle yoluma devam ederim. Yani yine baş aşağı olarak sağa doğru ilerleyeceğim. Tepe taklak olmadan da yine baş aşağı olarak geriye yansıyacağım. Dolayısıyla buradaki bütün atmalar aynı tarafa bakıyorlar gençler. Hemen hızları kıyaslayalım. Kalın yayda yavaş ilerliyorum. İnce yayda hızlı ilerliyorum. Ortam değişmezse hızım da değişmez. Gelen atmamız kalın yayda, yansıyan atmamız aynı kalın yayda. Dolayısıyla bu iki arkadaşın hızları birbirine eşittir. İletilenin hızı ise daha büyüktür. Sebep? Çünkü iletilen atmamız gördüğünüz gibi gençler ince yayda bulunuyor. O yüzden daha hızlıyız. Yansıyanla iletilen bu O noktasında aynı anda oluşuyorlar. Biri sağ tarafa gidiyor, biri sol tarafa gidiyor. Hızlı olan kim? İletilen hızlı olan. O yüzden şu mesafe, ben buraya D iki dersem, şu mesafeye de D bir dersem hızlı olan fark açacak. D iki D birden büyük olacaktır gençler. Genişlikleri konuşalım aynı şekilde. Genişlik dediğimiz şey x eşittir atmanızın hızı, atmanızın oluşturulma süresi. Oluşturulma süresi bu üç arkadaş içinde gelen, iletilen, yansıyan, gelen oluşturulduğu anda belirlendi. üç arkadaş için bu ortak. Başka ortama geçmenizin, yansımanızın, iletilmenizin hiçbir önemi yok. Az önceki durumun aynısı, sizin genişliğinizi belirleyecek olan şey hızınız olacaktır. O yüzden hız kıyaslaması nasılsa genişlik kıyaslaması da öyledir. İletilen en büyüktür. Gelenle yansıyanın genişlikleri, yani şu mesafeleri birbirine eşittir gençler. Evet, şimdi gelelim problemli yere. Zaten önceki bilgiye aşinaysanız, örneğin mezun senenizde olan bir öğrenciyseniz zaten ben bu sayfayı açtığım andan itibaren ekrana anlamayan gözlerle bakıyorsunuz. Genlikleri kıyaslarken eski alışkanlıklarda hocam enerjiden genlikleri kıyaslıyoruz. E burada gelen atmanın enerjisi iletilenle yansıyanın enerjilerinin toplamına eşittir. Enerjinin korunumu gereği. E genlik bana enerji hakkında bilgi verir. O yüzden hocam gelen atmanın genliği büyüktür iletilenden, gelen atmanın genliği büyüktür yansıyandan deriz. Çünkü enerjiye bakarak bunu yazarız. Evet, maalesef bu yıllarca böyle anlatıldı ama bu yanlış bir ifade. Gördüğünüz gibi iletilen atmanın genliği gelenden büyük. Yansıyanda bir sıkıntı yok. Gelen yansıyandan hala büyük ama burada iletilenin genliğinin daha büyük olduğuna dikkat etmeliyiz. Hocam böyle bir şey mümkün olmaz. İletilenin genliği daha büyük diyorsanız o zaman iletilenin enerjisi gelenden büyük demiş oluyorsunuz. Hayır demiş olmuyorum. Bu eşitlikte bir sıkıntı olduğunu söylemiyorum. Sıkıntı şurada. Evet, genlik bize enerji hakkında bilgi verir. Fakat genliği belirleyen şey tek başına enerji değildir gençler. O yayı geren kuvvet de genliği belirleyen bir faktördür. O yayın kalınlığı da genliği belirleyen bir faktördür.
Örneğin elinizde bir tane ince yay var, bir tane de kalın yay var. İkisine de yüz joule aktardığımı düşünüyorum. Aynı enerji ikisinde de aynı genliği mi oluşturur sizce? Hayır, ince yayda genlik daha büyük olur, kalın yayda genlik daha küçük olur. Çünkü ince yayda havaya kaldırılan, denge noktasından uzaklaştırılmaya çalışılan kütle daha az. Aynı enerjiyle o yüzden onu daha yukarıya çıkartabilirsiniz. Bunu şuna benzetebiliriz. Yer seviyesi düşünelim. Yer seviyesinden M kütleli bir cismimizi belli bir yüksekliğe koyalım. Bu H yüksekliğinde olsun. Bunun sahip olduğu potansiyel enerjiye M G H'tan yüz joule demiş olalım. Bir de diyorum ki size iki M kütleli bir cisim var. Onun potansiyel enerjisi de yüz joule. E şimdi siz M G H'tan düşündüğünüzde aynı yüz joule için aynı seviyeye mi koyarsınız iki M kütleyi? Hayır, daha aşağıya koyarsınız. iki M kütleli H bölü iki mesafede durur ki aynı yüz joule'ü elde edebilelim. Buna benzetebiliriz gençler. Kalın yayı denge noktasına uzaklaştırmak daha zordur. İkisinde de aynı enerji var yalnız. Bunda bir sıkıntı yok. Genlik enerji hakkında bize bir şeyler söyler ama genliği belirleyen tek şey enerji değil, o yayın kalınlığıdır aynı zamanda. Aynı şekilde yayı geren kuvvet de ne kadar büyükse, yay ne kadar gerginse onu hareket ettirmek o kadar zorlaşır. Bunu kendiniz de deneyebilirsiniz. Elinize bir ip alın. Gerginleştirdikçe gözlenebilir bir dalga oluşturmanız zorlaşır. Ne kadar gevşekse o kadar kolay gözlenebilir bir dalga oluşturabilirsiniz. Çünkü genlik oluşturmaya başlarsınız. Genliğiniz daha büyük çıkar. Fakat bizim buradaki örneklerimizde yaylar birbirlerine bağlı oldukları için bütün yaylarda kalında da incede de aynı kuvvet olduğu için kuvvet bir değişken değil. Benim değişkenim burada yay kalınlığı olacaktır. Yani şöyle özetleyelim. Bu adamda yüz joule var. Bu yüz joule'lük enerjiyle geldi. Bir kısmı bunda, elli joule buna verdi, elli joule buna verdi diye düşünelim. Evet, gelen enerjisi iletilenden daha büyük ama iletilen ince olduğu için, kütlesi az olduğu için bu elli joule'lük enerjiyi daha yüksekte sağlayabilir. İletilenin genliği gelenden daha büyük olabilir gençler. Ama adamın hala elli joule var. E hocam o zaman aynı şeyi yansıyan için de söyleyebiliriz. Yansıyan da gelenden büyük olabilir. Hayır, olamaz. Çünkü gelenle yansıyan aynı yaydalar. O adamların mü'leri aynı. Gelende yüz joule var, yansıyan da elli joule var. Yaylar da aynı. O yüzden bu adamın enerjisi daha az olduğu için genliğinin daha küçük olması gerekiyor. Çünkü kütleler aynı. Bu anlattıklarım da aklına yatmayanlar için bir yöntem daha göstereceğim. İletilenin daha büyük olduğunu anlamanız için. Ama öncelikle şunu vurgulamamız lazım. Örneğin burada sabit uç var. Yani geçen videonun konusu. Direkt duvara bağlanmış, hareket edemeyen bir noktaya bağlanmış bir yayımız var. Biz buradan baş yukarı bir atma gönderdiğimizde bu arkadaş sağ tarafa doğru gelirken ne oluyor? Geçen derste bunu incelemiştik aslına bakarsanız. Baş yukarı gelen baş aşağı geri yansıyor. Bakın şurada gördüğünüz kesikli çizgi bizim hala sağ tarafa doğru gitmekte olan şu arkadaşın geri kalan kısmı. Sol yarısı. Peki bu kesikli çizgi nedir? Bu kesikli çizgi de sabit uca çarpıp baş aşağı olup geri yansıyan kısmıdır. Bu arkadaş da sol tarafa gidiyor. Yani şunun geri yansımış versiyonudur. E şekil simetrikse sabit uçta bütün atma aynen geriye dönecek. İletilen bir şey yok. O yüzden anlık olarak şu iki arkadaşımız biri tepede biri aşağıda birbirini söndürecekler. Sabit uçtan yansıma olurken yayımız bir an için durgun gözükür.
Sonra bu sağa gider, bu sola gider. Biz burada nur topu gibi bir baş aşağı atma sola giden elde ederiz. Mesela serbest uçta ne olur? Bir an için bizim baş yukarı atmamız şu şekilde sağa doğru gelir. Bunun öndeki şu yarısı serbest uca çarpar. Serbest hareket edebilen noktayı yukarı hareketlendirir ve baş yukarı olarak geri döner. Şimdi bakın şu kesikli çizgi bizim ikinci yarımız. İlk yarı çarptı, geri yansıdı ve tepe şeklinde geri yansıyor sola doğru. Bu kesikli çizgi daha yeni geliyor. E bunların ikisi de baş yukarı. Üst üste binen atmalarda ikiniz de baş yukarıysanız birbirinizi güçlendirirsiniz. O yüzden şu kesikli çizgiyle şu kırmızı arkadaş birbirini güçlendiriyor. Bakın genliğimiz daha da yukarı çıkıyor. Bu da bir anlık görüntüdür. Burası serbest uç olsun. Ben buradan tepe şeklindeki baş yukarı atmamı gönderiyorum. Bu arkadaş baş yukarı olarak geri yansıyacak. Bakın şu kırmızı çizgi geri yansıyan versiyon. Şu beyaz hala ilerleyen versiyon. İkisi de baş yukarı olduğu için birbirini güçlendiriyor. Yani şu sarı çizgi bizim orijinal yayımızın görüntüsü. Gördüğünüz gibi daha tepeye çıkıyor. Bu beyazla kırmızı birbirini hala güçlendiriyor. Bizim asıl yayımız daha yukarılara çıkıyor. Ve bu şekilde beyaz ilerlemeye devam ediyor. Kırmızı yansımaya devam ediyor. Beyaz ilerledikçe etkisi azalıyor. Dolayısıyla bizim sarı çizgimiz, yani orijinal yayımız tekrar denge noktasına yaklaşıyor. Tamamen kırmızı baş yukarı olarak geri yansımış oluyor. Yani hızlı çekimde işte böyle olduğunu söyleyebiliriz. Sabit uca gönderdiğim baş yukarı ne olacak? Baş aşağı olacak. Bakın kırmızı geri yansıyan versiyon. Beyaz bizim orijinalimiz geliyor. Fakat kırmızı baş aşağı, aşağıda bu adam. Bizim beyazımız yukarıda, birbirlerini söndürmeye başlıyorlar. İşte sarı orijinal yayımız şu an küçülüyor, sönüyor. Tam simetri olduğunda işte tam simetri anını yakaladım şu an. Beyaz bizim gelenimiz, kırmızı yansıyanımız. Bu ikisi birbirini götürdüğü için anlık olarak yayımız az önce anlattığım durgun durumu oluşturuyor ve bunlar yoluna devam ettikçe baş aşağı komple yansımış bir atma elde ediyoruz. Bunun hızlandırılmışını da bu şekilde görebiliriz. Şimdi ortam değiştireceğiz. İnceden kalına geçeceğiz. İnceden kalına geçerken ya da kalından inceye geçerken size hayat kurtaracak bir bilgi veriyorum gençler. Gelenin genliği ile yansıyanın genliğini toplarsanız iletilenin genliğini bulursunuz. Bu inceden kalına geçerken de kalından inceye geçerken de olan bir şey. Dolayısıyla kalından inceye geçerken iletilenin genliği gelenden niye daha büyük oluyoru aslında bu yöntem bize ispatlayacak. Bakın baş yukarı atmamı inceden kalına gönderiyorum. Bir kısmı baş yukarı iletilecek, bir kısmı da geri yansıyacak ama baş aşağı olarak, çünkü sabit uç gibi davranıyor. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Tam bu oluşma anında iletilen ve yansıyan oluşurken şu duruma dikkat edelim. Deminden beri vurguladığım şeyler. Bakın bu kırmızı geri yansıyan arkadaşın bir parçası. Bu beyaz bizim orijinal gelen baş yukarı atmamız.
Bu sarı da orijinalle yansıyanın birbirini söndürdüğü hal. Yani orijinal yayımız bu sarı zaten gençler. Az önce gördüğümüz şey sabit uçta birbirini söndürme oluyordu. İşte o söndürmeyi burada görüyoruz. Peki bunun buraya yazdığım şeyle ne ilgisi var? Şöyle bir ilgisi var. Bakın şurası bizim denge noktamız. Gelen atmamızın genliği neresi? Şu beyaza kadar olan denge noktasından çizilen bu yeşil çizgidir. Yansıyan atmamızın genliği yine denge noktasından bu kırmızıya olan ters çizilen genliktir. E bunlar birbirini söndürdüğü için bizim orijinal yayımız şu sarı çizgi gibi oluyor. Çünkü bu yeşille maviyi toplarsam bu sarıyı elde ederim. Dikkat ederseniz bu sarı ile iletilenin genliği de birbirine eşit. Çünkü bizim yayımız tek parça gençler. Bunlar eşit olmak zorundalar. Bakın bizim orijinal yayımız şu geldi. Şu sarı çizgi orijinal yayımız. Şuradaki turkuaz renk bizim iletilenimizin başlangıcı ve bu böyle devam ediyor. Tek parça bir yayımız var. O yüzden buradaki bu bileşke, turuncuyla çizdiğim bileşke, yani bu beyazla kırmızının bileşkesi neyse iletilenin genliği de o olmak zorunda. Çünkü o onun devamı zaten. O yüzden gelenin genliğiyle yansıyanın genliği iletilenin genliğine eşit oluyor. Şimdi kalından inceye de bunu daha iyi anlayacaksınız. Bakın gelen atmamız baş yukarı geldi, baş yukarı iletildi, baş yukarı yansıdı. Dikkat edin, iletilenin genliği çok büyük, yansıyan daha küçük. Gelen nasıldı? Gelen böyle bir şeydi. İletilen ondan çok daha büyük. Çünkü kalından inceye geçerken iletilenin genliği herkesten daha büyük oluyor. Peki bunun bu yöntemle ne ilgisi var? Yine tam o oluşum anına odaklanalım. Baş yukarı geldik. Bir kısmını yansıttım. Şurada durdurayım. Burayı bir inceleyelim gençler. Bakın şu kesikli çizgi bizim denge noktamız. Bu beyaz çizgi buradan gelen orijinal gelen atmamız. Dolayısıyla gelen atmanın genliği şu yeşil vektörle gösterilebilir. E kalından inceye geçiyoruz. Serbest uç gibi davranacak. O yüzden yansıyanımız da baş yukarı. Yani bu kırmızı gördüğünüz gibi baş yukarı. Onun genliği de şu mavi okla gösterilebilir. E bunlar şu an üst üste bindiler. İkisi de baş yukarı. Birbirlerini güçlendirecekler. O yüzden bizim orijinal yayımız, yani şu sarı çizgimiz ikisinin toplamı, bu yeşille mavinin toplamı kadar daha yukarıda bir şey. Ve bizim yayımız tek parça. Bunu unutmayın. Atmanın sürekliliğini bozamazsınız. Yayı kopartamazsınız. O yüzden sizin iletileniz bu yayın, orijinal yayın sarı parçanın devamı olmalı. İşte bu iletilen parçamızdır gençler. Bu yeşille mavinin toplamı, yani gelenle yansıyanın toplamı bu sarıyı veriyor. O sarı da zaten bu turkuaza, yani iletilene eşit. Aynı denklemi yine doğrulamış oluyoruz. Böyle olmasaydı iletilenin genliği şu beyazdan, yani gelenden daha küçük olsaydı, yıllardır yanlış anlatıldığı gibi, o zaman bizim iletileni şurada falan çizmemiz gerekirdi. Yani bunu böyle falan gitmesi gerekirdi sağ tarafa doğru. E ne oldu? Siz yayı koparttınız. Şu an orijinal yayımız bu sarı çizgi. E, iletilen buradan başlıyor. E bu iki farklı nokta kesişmiyor. Yay parçalandı. Böyle bir şey söz konusu olmadığına göre iletilenin genliği gelenle yansıyanın toplamına eşittir. O yüzden de daha büyüktür. Bunu devam ettirdiğimizde süreci görüyorsunuz. Hatta tek parça yay olarak gördüğünüzde daha da iyi anlayacaksınız. Bakın baş yukarı geliyoruz. Birbirini güçlendirme olduğu için burada genlik artışı var. Yayım kopamaz, parçalanamaz, atmanın sürekliliği bozulamaz. O yüzden iletilen Bu arkadaşın devamı olmak zorunda. Gördüğünüz gibi iletilenin genliği yansıyandan da büyük, başta gelen gelenden de büyük oluyor gençler. İnce bir yayda oluşturulan baş yukarı bir atma şekildeki gibi kalın yaya gönderiliyor. Buna göre iletilen ve yansıyan atma için hangileri doğrudur diye bize sormuş. Yansıyan atmanın hızı iletilen atmanın hızından büyüktür. Bir kere şekli anlamaya çalışalım. İnceden kalına geçiyoruz. Gelen nasıl geliyorsa yukarı mı geliyor aşağı mı geliyor aynen iletiliriz. Yolumuza devam ediyoruz. Baş yukarı geldiğimiz için baş yukarı yolumuza devam edeceğiz gençler. Bu iletilen. İnceden kalına geçtiğimiz için, daha ağır bir ortama geçtiğimiz için onu hareket ettirmek zor olduğu için tepe takla olma durumu olacak. Burası sabit uç gibi davranacak. O yüzden yansıyanımız bu şekilde sola doğru devam edecek. Yansıyan atmamız nerede? İnce yayda. İnce yayda ben hızlıyım. O yüzden yansıyan atmamızın hızı büyük. İletilen atmamız kalın yayda. Kalın yayda yavaş olduğumuz için yansıyan iletilenden büyüktür gençler. Birinci öncülümüz doğru. Yansıyan atma baş aşağı döner. Evet, baş yukarı geliyorduk. Baş aşağı olduk. Doğrudur. Yansıyan atmanın frekansı iletilen atmanın frekansından büyüktür. Sıkça vurguladığım gibi frekans, periyot gibi şeyler tekrarlayan hareketler için, yani periyodik dalgalar için kullanılır. Biz burada oluşma süresi kavramını kullanmıştık. Oluşma süresini periyot gibi düşünürsem, periyodun da bir bölü frekans olduğunu düşünürsem bunun üzerinden yorum yapabilirim. Periyot da oluşturma süresi de dolayısıyla frekans da gelen atma oluşturulurken belirlenir. Daha sonra onun iletildiği mi, yansıdığı mı, ne yaptığı hiç önemli değil. Gelen atmanın frekansı neyse iletilenin de odur, yansıyanın da odur. Büyük olma, küçük olma söz konusu değildir. Cevap bir iki olmalı. O bir ve O iki noktalarından birleştirilmiş farklı kalınlıktaki X, Y, Z yaylarından X yayında O bir noktasına ilerleyen baş yukarı bir atma oluşturuluyor. Soldaki X yayı, ortadaki Y yayı, en sondaki Z yayı gençler. X yayında O bire doğru gelen şöyle baş yukarı bir atma oluşturulmuş sağ tarafa doğru. O bir ve O iki noktalarından ilk yansıyanlar, bu önemli, ile iletilen atmanın görünümü şekildeki gibi olduğuna göre yayların kalınlıklarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Bu X yayında oluşturulan arkadaşın baş yukarı demesine gerek yoktu aslına bakarsanız. Bunu biz kendimiz de bulabilirdik. Nereden bulabilirdik? Sağa giden atmamız ister baş yukarı gelsin ister baş aşağı gelsin sağa doğru iletilecek. Bu arkadaşlar sola gidiyor. Bu da sola gidiyor. Bir tek bu sağa gidiyor. Dolayısıyla bu adam iletilen zaten. Yani buradan her ne geliyorsa Y yayına iletilecek. Y yayında iletilen Z yayına bir daha iletilecek. İletilen her zaman gelenle aynı. Hangi açıdan aynı? Baş yukarıysa iletilen de baş yukarı. E bakıyorum iletilen baş yukarı. O zaman kesinlikle buradan baş yukarı bir atma geliyor diyebiliriz. Şimdi bu arkadaşlar ilk yansıyanlarmış. E tepe şeklinde gelen atmamız çukur olarak yansımış. Demek ki X yayının kalınlığı küçüktür Y yayının kalınlığından. İnceden kalına geçiş var. Daha ağır bir ortama geçtiğimiz için burası sabit uç gibi davranmış. Bu arkadaş tepe taklak olmuş. Tepe şeklinde gelen atmam Y yayına tepe şeklinde iletildi. O iki noktasına geldiğinde tepe şeklinde tekrar iletildi ve gördüğünüz gibi yine çukur olarak yansımış. Yani yine bir tepe taklak olma durumu var. Yani yine inceden kalına geçiş var. Yani mü y küçüktür mü z diyebiliriz. En kalın yay Z'dir diyebiliriz. Niye ilk yansıyanlar diye özellikle vurgulamış? Çünkü örneğin bu atma O bire gidip bir kısmını iletir. Buradan tekrar geri yansır. Yani bu böyle enerji sıfırlanmadığı müddetçe pimpon topu gibi bir sağa bir sola gidecek. Bunun hangisi olduğunu anlamamız için şuradaki ilk ifadesini kullanması şarttır gençler. Dolayısıyla bu videoyu ve yay dalgalarının konu anlatımını böylece noktalamış oluyoruz. Bir soru çözüm videosu yapacağız. Sorularınızı alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.